Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda Gate nokta io borsasının dokuzuncu yılını kutlaması sebebiyle gerçekleştirdiği Gold Casting Game oyununa nasıl katılırız ve bu oyunda nasıl bir kilo altın kazanabiliriz, bundan bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Enteltürk kanalı olarak kripto paralar hakkında, İngilizce eğitimi hakkında ve yazılım eğitimi, e-ticaret eğitimleri hakkında videolar çekeceğiz ve çekiyoruz. Şu an çoğunluklu olarak kripto paralarda ilerliyoruz. Bizlere bu yola destek olmak istiyorsanız ve bizim gibi sadece ileri diyorsanız kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu yolda sizin desteklerinize ihtiyacımız sonsuz bir şekilde var tabii ki de. Şimdi videoya geçelim isterseniz. Fazla reklam yapmadan, fazla da like, abone dilenmeden. Gate nokta io borsasının dokuzuncu yılını kutlaması sebebiyle dağıttığı bir kilo altın etkinliğine nasıl katılabiliriz? bir kilo altın nasıl kazanabiliriz buradan? Şimdi bunu yapmak için iki tane yol var arkadaşlar. Katılım şartları var ilk önce. Katılım şartlardan biri şu. Sizin Gate nokta io borsasında bir hesabınızın olması gerekiyor ve bu hesapta K Y C yapmış olmanız gerekiyor. Biz Gate nokta io borsasının kullanım rehberini çektik. Sağ üst köşeye nasıl Gate nokta io'ya kayıt olursunuz, bunu anlatan bir video koyuyorum ve aynı şekilde nasıl K Y C yaparsınız bunu da o videoda bulabilirsiniz. Kafanıza yine bir şey takılırsa lütfen yorum bölümünde sorun. Ben veya elbet başka bir arkadaşım yardımcı olacaktır. Kayıt olduktan ve K Y C'nizi yaptıktan sonra videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linkten etkinlik sayfasına gelebilirsiniz. Tabii ki de bu arada kayıt olurken aynı şekilde bizim referans linkimizle kayıt olursanız yüzde yirmi komisyon indiriminiz de oluyor. Aklınızda bulunsun. Birçok altcoin'in Gate nokta io'da bulunmasından dolayı Gate nokta io'da bir hesabımızın olması önemli. Bundan daha önce de bahsetmiştik zaten. Ee, videonun aşağısındaki linki de kullanabilirsiniz kayıt olurken isterseniz. Böyle bir zorunluluk yok ama seçim size kalmış. Girdik, kayıt olduk, K Y C'mizi yaptık. Şimdi bu etkinliğe nasıl katılacağız ve bu etkinlik nasıl çalışıyor? Eğer hatırlayacak olursanız Binance Button etkinliği vardı Binance'te. Bu da ona çok benzer. Burada şöyle bir ilerleme kaydediyorlar. Yani şöyle bir düzenek kurmuşlar daha doğrusu. Bakın burada bir Cast Now var. Burada da bir altın var. Burada da dolan bir e, progress var, süreç var. Şu kimse artık ismini gizliyorlar. Buraya basmış ve bu progress dolmaya başlamış. Şimdi burası eğer yüzde yüz olursa şu arkadaş ki geçti zaten bir kilo altının sahibi olacaktı. Ama maalesef geçti. Artık maalesef mi diyeyim, umarım bizden birine çıkar. İyi ki geçti. Ee, şimdi bu arkadaş tekrardan bastı çünkü. Yani buranın genel mantığı şu. Siz buraya bastığınızda sizden sonra kimsenin bu yüzde yüz olana kadar, bu bar dolana kadar basmaması gerekiyor. Eğer böyle bir e, aralığı yakalarsanız bir kilo altın sizin oluyor. Hayırlı olsun. Güzel de e, değeri vardır diye düşünüyorum şu an Türkiye, Türkiye şartları içinde. Birincil katılımı bu şekilde. İsterseniz hemen ben kendi hakkımı yakayım ama size de göstereyim. Bakın bu arkadaş yüzde kırka geldi. Cast Now'a bastım. Bastıktan sonra biri benden sonra hemen bastı sağ olsun hızlı bir şekilde. Hiç beklemedi bile. Unfortunately your casting process was interrupted by other users diyor. Yani diyor ki maalesef diyor sizin bu e, progressiniz, süreciniz e, başkaları tarafından kesildi. Benden sonra hemen biri daha bastı. Ama hala gördüğünüz gibi başka bir ödül havuzundan yararlanabiliyorum. Şimdi ondan bahsedeceğim. İkinci katılım yolundan bahsedeceğim. Ne demiş? But you can still share a five thousand five thousand U S, uh, U S dollars prize pool with one uh, simple step. Click the button down below uh, to post your progress of gold casting game on, on Twitter. Diyor ki arkadaşlar, hani ben bunu zaten biliyorum da hava olsun diye okumadım aslında. Burada ne diyor bunu görmemiştim daha önce bastığımda. Ee, bastın çıkmadı ama diyor elli bin dolarlık bir ödül havuzu varmış arkadaşlar. Buradan yararlanabiliyorsunuz. Twitter'da eğer siz bu e, sayfayı alıp paylaşırsanız şöyle share on Twitter'a tıklayalım ve Twitter'a geçiş yapsın hemen. Bu bölümden şöyle. Bakın gördünüz mü benim Twitter hesabı çıktı. Buradan bu böyle büyüdü. Şöyle büyütelim daha doğrusu, büyümedi, ben büyüteyim. Buradan bunu böyle paylaşırsam otomatik olarak neye de katılım sağlamış oluyorum? Ee, Twitter'daki elli bin dolarlık ödül havuzuna da katılmış oluyorum. Böyle bir avantajı da var. Ama tabii ki de ne yapacağım? Geleceğim burada ilk önce şuradan print screen alacağım ve bu bölümü kopyalayacağım. Yani fotoğrafını alacağım. Ve sonrasında da şöyle geleyim tekrardan Twitter'a ekleyeceğim ve böyle paylaşacağım. Burada zaten otomatik şey çıkarmış bana. Ne yaptım ne ettiğimi söylemiş. Twitter'daki de katılım şartı olarak şöyle bir şart koşulmuş. Gate nokta io borsasının şu hesabını takip etmemiz gerekiyor Twitter'da. Bunu takip ediyorsak eğer bir de en az beş tane takipçimizin olması gerekiyor. O da varsa tamamdır. Gelin burada burayı print screen alın. Bu sayfayı yani. Sonrasında da fotoğrafı buraya ekleyin ve tweet diye basın, tweetleyin. Bu kadar basit. Şu içerisinde Gate nokta io, Gate nokta io turns nine ve Gold Casting Game olması lazım. Hashtag olarak tweet'in. Tweet'i attığınız zaman otomatik olarak ikinci bir katılım hakkınız da oluyor. Daha doğrusu yani elli bin dolarlık ödül havuzundan yararlanabiliyorsunuz. Ee, elli bin doları dağıtacakmış Gate nokta io. Bu böyle paylaşımlar yapanlar arasında bakın bu arkadaş paylaşmış mesela. Şu arkadaş paylaşmış. Yani mantığını anlamanız açısından gösteriyorum bunları da. Bu şekilde paylaşırsanız, Gate nokta io'yu da takip ederseniz ve iki hashtag'i de koyarsanız sizin koymanız gereken Gate Turns nine ve Gold Casting Game hashtaglerini kazanma ihtimaliniz var tabii ki de. beş bin kişi arasında dağıtılacakmış bu elli bin dolarlık havuzda. Katılalım arkadaşlar. Neden katılmayalım ki? Çünkü herhangi bir yatırım yapmamıza gerek yok. Ee, herhangi bir hacim yapmamızı da istemiyorlar borsada. Sadece gelip burada Cast Now'a basacağız ve katılacağız. Sonrasında da bir tweet atacağız. Bu kadar basit. Genel olarak özet geçmek gerekirse bu şekilde oluyor. Umarım kafalarda bir soru işareti kalmamıştır. Ee, umarım aramızdan birine çıkar. Şunu da hatırlatmak isterim. Etkinlik sürecek daha. O yüzden hemen burada gelip Cast Now'a basmayın. Biraz bekleyin. Ortalık biraz durulsun. Ondan sonra basın bence. Ben bu şekilde şansınız daha yüksek olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Bol kazançlar.